Aslında uzun zaman önce Sayın Selma Ersoy iki yüz on altı santim ONVO için bilgi istiyoruz Sayın Helvacı, saygılar demiş. Saygı bizden efendim öncelikle. Orada da kendisine bu ürünle ilgili bir video çekip yayınlayacağıma dair bilgi vermişim ama aradan bayağı geçmişti. Sevgili Umut Koçak, TeknoSeyir'den dostumuz biliyorsunuz. Umut Koçak, Adem abi satışa çıktı hala ortada detay yok deyince bu konuyla ilgili de biraz teknik bir detay aktarayım istedim. Hemen söyleyeyim, bu bir inceleme videosu değil. Ortada ürün yok. Yani incelediğim, kendim detaylarına hakim olduğum bir ürün değil. Fakat biliyorsunuz firma bu konularda bize destek sağlıyor. Sonuna kadar ne kadar teknik bilgi istiyorsak bize sunuyorlar. Yani bugün bir Bilkom'da, bir T C L'de yaşadığımız sıkıntıları Mehmet Atmaca Elektronik'te yaşamıyoruz. Yani altı üstü ürünün üretim spekleri ile ilgili bize bilgi paylaşacaklar. Biz de sizlere bu konuyla ilgili detay aktaracağız, yorum yazacağız. Alın veya almayın demiyoruz neticede. Biz burada ne Mehmet Atmaca Elektronik'in reklamını yapıyoruz ne de T C L veya Bilkom'un anti reklamını yapıyoruz. Yani hiç kimseyle aramızda öyle bir bağ yok. Hepsine eşit mesafedeyiz. Sadece kim bize destek sunuyorsa onların detaylarını sizlere aktarmayı tercih ediyoruz. Bilinmeyenler üzerinden sizlere televizyonda hmm, çok güzel kırmızı canım alabilirsiniz demek yerine kardeşim teknik özellikleri bu. Bu teknik özellikler size şunları sunabilir, bunları sunamayabilir, bilginiz olsun diyoruz ve kararı size bırakıyoruz. Yani işte Mehmet Atmaca Elektronik bizim o konuda hiçbir çekincemiz yok. Adem Helvacı diyor. Tak, adam bütün datalarını, speklerini atıyor. Biz de onların içerisinden size uygun olan bilgileri aktarıyoruz ki ben şurada size toplasanız on on beş satır bilgi aktarıyorum. Aslında milyon tane bilgiyi bize sunuyorlar normal şartlarda. Yani bu bir ürün inceleme videosu değil, teknoloji okur yazarlığı ile sizlerle sohbet ettiğimiz bir içerik. Bu içerikten sonra yani kendiniz kararı vereceksiniz bu ürünü satın alıp almamakla ilgili. Şimdi ufak bazı detaylar var. Mehmet Atmaca Elektronik üretiminde olan yetmiş beş inç ve seksen beş inç ürün grupları ile ilgili bir bilgi vereyim. Daha sonra Sayın Selma Ersoy'un sorduğu seksen beş inç ürüne odaklanayım. Ee, ürünle ilgili detaylar, efendim şu kadar H D M I girişi var, bu kadar U S B vardan ziyade bizim için daha önemli olan anakart ve panel detaylarına odaklanıyoruz biz bu videolarda. Neden? Çünkü diğer detaylar zaten üründe kaç tane H D M I, kaç tane bilmem ne var. Zaten satın alacağınız linkte bu bilgiler yazıyor. Ben bunları da anlatıp boş boşuna video süresini şişirmek istemiyorum. Yine de merak ettiğiniz durumlar olursa sorarsınız, yorumlarda cevaplarım. Öncelikli detaylı bilgi şu. Her şeyden evvel yetmiş beş inç ve seksen beş inç grubunda kendime notları almışım. Sayın Yakup Polat'a hakikaten gönülden teşekkürlerimi sunuyorum. Yani şu firma ile ilk diyalog kurduğum günden beri, kaldı ki kendileri benimle irtibat kurdular sağ olsunlar. Yani öyle e, kibir, ego öyle bir şey hiç görmedim. Aksine ben adamların markalarını, firmalarını kötülediğim bir videonun altına geldiler. Dediler ki Adem Bey, daha iyi bizi anlayabilmeniz için lütfen irtibat kuralım. Biz kendimizi size anlatalım. Siz o doğrultuda bize anlatın dediler.
Hay hay kendileriyle görüştük ve ben o günden beri Mehmet Atmaca Elektronik'le ilgili size vallahi beyler benim düşüncelerim şunlar, kararı kendiniz verin diyorum. Adamlarla ilgili video çekiyorum. Altına yorumlarda bu televizyon alınır mı diyorsunuz. Yok kardeşim alınmaz diyorum size. Adamlar bana tekrar incelemek üzere ürün gönderiyorlar. Yani ben bunu Mehmet Atmaca Elektronik'le ilgili daha önceki videolarımda da söyledim. Ama bu söylemlerim reklam olarak algılanmasın dostlar. Firmaların tutumları ve bakış açıları sizlerin ileride neler yaşayacağınızla ile ilgili çok iyi örneklerdir. O nedenle yazıyorum ben bunları. Yoksa ben Mehmet Atmaca Elektronik'in de servis altyapısını onaylamadığımı, benimsemediğimi, Yakup Hocam'la da biz konuştuk bunu defalarca. Fakat yani bugün T C L'in de altından kalkamadığı bir servis yapılanma durumu var. Bunu ayrı videolarda defalarca konuştuk. Hiçbir firma bunu isteyerek yapmıyor olsa da e, ama biz de bu konuda eleştiri hakkımızı saklı tutuyoruz. Yani eleştirmek de bizim işimiz. Bu konularla ilgili ne sorunlarla karşılaşabileceğinize dair bilgi vermek de benim işim diye düşünüyorum açıkçası. Şimdi o zaman hemen detaya geçelim. yetmiş beş ve seksen beş inç ürün gruplarında Saba ve Nordmende markalarını aldığınızda Android işletim sistemli bir televizyon satın alıyorsunuz ve dolayısıyla da C V T anakarta sahip olan ürün satın almış oluyorsunuz. Onvo'nun seksen beş ve yetmiş beş inçlerini satın aldığınızda WEBOS işletim sistemli bir ürün satın almış oluyorsunuz. WEBOS olan ürünler Hikeen anakartlı. Saba ve Nordmende'de de yetmiş beş inç olan da B O E Display, seksen beş inç olan da China Star Optoelectronics Technology dediğimiz, e, C S O T panel kullanılıyor. E, B O E dediğimizde zaten Beijing Optoelectronics'di, öyle hatırlıyorum. Onvo'nun seksen beş inç olanında Acer Unipack Optronics dediğimiz A U panel, yetmiş beş olanda ise yine Beijing Optoelectronics dediğimiz B O E panel var. Buradan ne anlamış oluyoruz? Eğer Saba Nordmende Android alırsanız yetmiş beş inçte B O E panel gelecek. ONVO yetmiş beş inç alırsanız WEBOS işletim sistemli yine B O E panel gelecek. Yani Saba Nordmende'nin yetmiş beş inci ile Onvo'nun yetmiş beş incinde paneller aynı fakat anakartlar ve işletim sistemleri değişiyor. seksen beş inç olanlarda ise Saba Nordmende Android olanda China Star, ONVO seksen beş inç WEBOS olanda Acer Unipac'in paneli denk gelecek size, bilginiz olsun. En azından burada şöyle bir güzellik var. Yani ben bunu benim kullandığım Mehmet Atmaca Elektronik'in tarafıma göndermiş olduğu altmış beş o altmış beş inç olan O V altmış beş beş yüzde kullanılan panel nasıl tekil panel ise, yani bugün ben B O E Display'i kullanıyorum. Siz de gidip ONVO O V altmış beş beş yüz alsanız B O E panel bir ürün size gelecek. Ancak diğer markalarda tabii ki panel tedariğinde sorun yaşarsa zannediyorum ki üretim devam ettiği sürece aynı model altında eğer B O E'den panel tedarik edemiyorsa zannediyorum ki herhalde Mehmet Atmaca Elektronik'te valla B O E bulamadık, Sakai Display ile devamda diyebilir, S D P kullanabilir. Ancak şu an için tekil panel olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla Videonun konusu olan O V seksen beş beş yüz dediğimiz televizyonda da tekil A U panel bir televizyon denk gelecek size. O zaman genel bilgilendirmenin dışına çıkıp O V seksen beş beş yüz ONVO televizyon özelinde bilgi verecek olursak az önce söylediğimiz gibi Acer Unipack'in paneli, Hiken'in anakartı denk gelecek. Şimdi bu Hiken anakart demişken nedir, kimdir diye sorsanız mesela bu anakart konularında örnek veriyorum, biz Vestel marka ürünlerde efendim M B iki yüz otuz şöyledir, M B yüz yetmiş böyledir, M B yüz otuz o, M B üç yüz hmm, falan yapıyoruz ya. Bu gruplarda da işte Hiken, C V T, Taptec denilen anakart tanımlamaları var. E bunların da tabii doğal olarak üreticileri farklı oluyor. Şimdi Vestel tarafında üretici yine aslında Vestel, çünkü anakartlarını artık kendileri yapıyorlar. Fakat kodları değişiyor. Biz özelliklerini ona göre tanıyoruz. Bu tarafa bakacak olursak üreticiler değişik. Biz de anakartları ona göre tanıyoruz zaten. Ee, şöyle bir değerlendirme yapacak olursak, hani top üç listesi yapacak olsak sıralamada aslına bakarsanız benim kişisel fikrim, uzman görüşü olarak kabul etmeyin. bir numaraya Hiken, iki numaraya C V T, üç numaraya Taptec'i yerleştiririm. Bu benim fikrimdir. Diğer ustalarım farklı bakabilirler veya bu işin mühendis kanadında olanlar farklı bakabilirler. Ona bir lafım yok. Şimdi panel özelliklerine odaklanacak olursak S R G B seviyesi yüzde seksen dokuz, D C I seviyesi yüzde yetmiş beş olan bir panel ile bu televizyon üretilmiş. yedi bin yedi yüz on beş Kelvin değerinde renk sıcaklığına sahip. Nedir bu renk sıcaklığı? B L U dediğimiz şu backlight unit bölümü var ya, arka aydınlatma havuzu dediğimiz yer. O havuzun içerisinde kullanılan ledlerin Kelvin değeri ne ise sizin gördüğünüz renk sıcaklığı da odur. Burada şöyle değerlendirin konuyu. Bir Kelvin renk tablosu yayınlayayım. Hatta ben şuraya ekleyeyim. Kelvin değerleri odur. Her şeyden evvel aslında burada renk nedir kısmına kadar girmek istemiyorum. Efendim işte ışığın, e, protonlarının falan filan hiç gerek yok bu kadar detaya. E, ama netice itibariyle o tablodan da anlayacağınız üzere işte beş bin Kelvin'de neyi, altı bin Kelvin'de neyi, yedi binde neyi, dört binde neyi ifade ettiğini tablodan rahatlıkla anlayabilirsiniz. Sonuç itibariyle panelin çalışma prensibi ile backlight'ın belli bir uyum içerisinde, yani senkronize çalışması gerekir. Siz eğer böyle bir panel kullanıp arkasında beş bin Kelvin B L U kullanıyorsanız o zaman tüketiciye doğru renk algoritmasını sunamazsınız anlamına geliyor. O yüzden Kelvin değerlerini de biz takip ediyoruz. bir virgül sıfır yedi milyar, yani on bit dediğimiz panel renk desteğine sahip. sekiz milisaniye G iki G değerimiz var. Anti-glare dediğimiz ekranın yansıtma özelliği, yani ayna gibi bir ekran mı yoksa benim sürekli örneğini verdiğim benim evimde kullandığım elli beş Q yedi bin beş yüz Samsung televizyon kadar mat bir panel mi sorusunun cevabını yüzdelerle veriyoruz biliyorsunuz. Şurada benim karşımda duran televizyon, televizyon incelemelerinde beni takip edenler biliyorlar. Bir kırk dokuz U B sekiz yüz elli televizyonum asılı orada.
Direkt olarak karşımda olduğu için hep o gözüme batıyor ve onun fotoğrafını paylaşıyorum sizlerle. Bu yüzde bir. Bu panelin anti-glare kaplama oranı yüzde bir. Size anlattığım A U panelli seksen beş inç ONVO'da ise anti-glare oranı yüzde iki. Bilginiz olsun. Biz bugüne kadar incelemelerimizde, incelemelerimizde anti-glare oranını yüzde üçün üstünde, sert katman oranını da üç H dediğimiz üç H'nin üstünde görmedik. Sert katman demişken bu televizyonda zaten üç H dediğimiz üç H boyutunda bir sert katmana sahip bu panel. Tekrar açıklayalım bunu. Bu H dediğimiz değer birden dokuza kadar gidiyor. Biz bugüne kadar üçün üstünde Türkiye pazarında panellerde böyle bir koruma de- değeri görmedik. Hep söyledim, bir kere daha söylüyorum. Bir gün yanlışlıkla dört görecek olursam, yani dört H görecek olursam şu porselen dişimi kırarım diyorum. Ama yine de kırmasak da olur yani. dört bin bölü bir tipik kontrast oranına sahip A M V A üç dediğimiz A M V A üç teknolojisiyle üretilmiş bir panel. Bu teknolojiyi kim hatırlıyor en çok? Regal'in elli beş R yedi yüz elli iki U modelini satın alan dostlar benim bahsettiğim bu teknolojiyi gayet iyi biliyorlar. Çünkü ben Regal'in bu televizyonunu incelediğimde ortada bir feryat figan dedim ki kim alabiliyorsa alsın, bu adamlar bu televizyonu bu panelle yanlışlıkla üretmiş belli. Fırsat varken alın, bir daha bulamazsınız dedim. Bugün o televizyon ne yazık ki yok. O derece kıymetli bir panel benim gözümde. Dolayısıyla seksen beş inç ONVO O V seksen beş beş yüz model televizyonda da A M V A üç dediğim teknolojiyle üretilmiş V A yapı tipinde bir panele sahip olacaksınız. Zaten dört bin bölü bir tipik kontrast oranı dediğimde bu teknolojiyi yakından sevenler ve takip edenler bu, tele-, bu panel V A'dır demiştir. Çünkü in-plane switch yapı tipinde olan A D S, I P S dediğimiz o paneller biliyorsunuz. Yani genellikle en babası bile bin beş yüz veya bin altı yüz bölü bir tipik kontrast oranında, oranında oluyor. Genel itibariyle de bin üç yüz bölü bin dört yüz bölü bir civarında denk geliyor bize. O yüzden zaten dört bin bölü bir, beş bin bölü bir, altı bin bölü bir dendi mi bunun zaten V A dediğimiz panel olduğu anlaşılıyor. Donanımsal yenileme hızı altmış hertz. Aynı zamanda da on iki adet chip-on filmle üretilmiş. Ee, şurada küçük detaylarım var. Yalnız şu altmış hertz konusuna gelince, e, ben de bir küçük detay aktarayım. Buradan Scroll nokta com'dan sevgili Kaan kardeşime selam olsun. Dün, e, kendisinin T C L yedi yüz yirmi sekiz videosunu izledim. Gayet güzel, oldukça objektif, e, çok da güzel bir inceleme videosu yayınlamış. Kendisinin orada değindiği bir detay vardı. Harika, müthiş. İşte, e, biz böyle sizlere bilgi sunan kanallar olarak böyle ego yapacağımıza, her şeyi ben bilirim diyeceğimize. Mesela ben dikkatimi çekti. Ben bugüne kadar sizlerle niye böyle bir bilgi paylaşmamışım ki dedim kendi kendime. elli hertz ve altmış hertz olayına değinmiş. elli, elli altmış hertz, yüz yüz yirmi hertz konusuna değinmiş ve orada P A L N T S C konusunu aktarmış. E ben sizlere zaten N T S C oranlarını falan veriyorum ya hani burada. Ben neden sizlere bu bilgiyi vermemişim ki bugüne kadar diyorum ve sevgili Kaan kardeşime buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Takip ettiğim Belki üç kanal varsa onun bir, birisidir, öyle söyleyeyim. Murat hocamızı takip ederim ben mesela, Murat Sen. Ya onu da hep karıştırıyorum. Murat Şen mi Murat Sen mi bilmiyorum ama biz yine de kendini genç hissedenler girişiyle tanıdığımız Murat hocamıza da bir selam gönderelim buradan. Dolayısıyla dostlar bu elli altmış hertz yüz yüz yirmi hertz konusu kafanızı karıştırmasın. elli ile altmış, yüzde yüz yirmi bunlar P A L ile N T S C arasındaki de değer farklarından kaynaklanan aynı noktayı ifade ediyor. Ben de aynen sevgili Kaan kardeşimin aktardığı gibi sizlere bu bilgiyi aktarmış olayım. Çerçeve oranı dediğimiz çözünürlük değeri üç bin sekiz yüz kırk çarpı iki bin yüz altmış. Bu bilgiyi niye veriyoruz? Bana belli aralıklarla soruyorsunuz Adem hocam işte gerçek dört K nedir, U H D nedir diye. Hep söylüyoruz dostlar, aralarında atla deve bir şey yok. Bunların birisi dört bin doksan altıya iki bin yüz altmış, birisi üç bin sekiz yüz kırka iki bin yüz altmış. dört bin doksan altı olan dört K oluyor, üç bin sekiz yüz kırk olan da Ultra H D oluyor. Aslında piyasada satılan televizyonların sanıyorum ki yüzde doksan sekizi belki doksan dokuzu zaten hep Ultra H D, bilginiz olsun. Direct L E D olduğunu zaten bilgi vermiştim. Bu televizyonda henüz Yakup hocamdan o detayı alamadım. Fakat bendeki O V altmış beş beş yüzde biliyorsunuz Backlight Unit'in fotoğrafını firmadan aktarmışlardı bana ve içerisindeki bar adedi ile çip adetlerini biz görmüştük. seksen beş inç olan da bu bilgiyi henüz edinemedim. Ancak bulduğumda açıklamalar bölümüne en üstte mutlaka aktarırım. Hatta Yakup hocam bu konuyla ilgili bir kere daha bir hatırlatma göndereyim ben. C O F detay demişim burada. C O F'tan kastımız biliyorsunuz C O F, C O F, Chip on Film, Coefficient of Friction, değişik isimlendirmeleri, değişik tanımlamaları var. Değişik isimler e, söyleyenler var. Hani biz de tüketicinin ağzına en yatkın olan Chip on Film e, kısmını kullanmayı tercih ediyoruz. Chip on Film kısmında detay ver diye şuraya bir not almışım kendime. Bakın genellikle ben panel üretimlerinde Chip on Film dediğimiz bu C O F sayılarına biraz takılıyorum. Neden takıldığımı söyleyeyim. Uzun süre bir panel onarım merkezi işletmiş birisi olarak, bu işin mutfağından gelen birisi olarak sizlerin arıza yapıp da önüme gelen televizyonlarını ben çok uzun yıllar gözlemlediğim için sizlere bazı bu tarz detayları aktarıyorum. Geçtiğimiz yıllarda da özellikle market ürünü olarak satılan televizyonlarda hani her zaman diyoruz ya, ya arkadaş her şey aynı. Çözünürlüğü aynı, aynı firma hizmet veriyor. Bazıları için söylüyorum aynı yıllarda garanti veriyorlar. Neden o on bin lirada bu yedi bin lira gibi bir soru oluyor ya. İşte o neden o onda bu yedi sorusunun cevabı aslında bu tarz ufak detaylarda saklı oluyor. Yine şuraya bir fotoğraf ekleyeceğim. Bu fotoğrafta gördüğünüz üzere bu televizyonların ikisi de otuz iki inç. Buyurun. B L U dediğimiz Backlight Unit bölümü, yani arka aydınlatma havuzu. Bir tanesindeki L E D bar sayısına ve çip adedine bakın. Öbüründeki L E D bar sayısına ve çip adedine bakın.
Bunların bir tanesi Samsung, bir tanesi Avox. Samsung markası satıyor bu televizyonu, sallıyorum üç bin liraya. Avox markası satıyor bin sekiz yüz liraya. Yani abicim aynı paneli kullanıyor bunlar. Ben de söyledim yıllarca aynı şeyi. Yani panel söz konusu olduğunda diyorum ki ya kardeşim Samsung da Innolux kullanmış, Avox da Innolux kullanmış diyorum. Kodlarına varana kadar aynı. Fakat ne yapmış adam? Led barlardan kesmiş. Öte yandan evet üretici olarak Innolux kullanıyor. Çerçeve oranı olarak aynı. Tamam, Kelvin değeri olarak da aynı. Her şey çok güzel. Fakat adam otuz iki inç grubunda Samsung dört adet chip-on filmli ürün kullanırken Avox bir chip-on filmli ürün kullanmış. Ama burada da yine ince bir detay var. Konumuzu toparlayacağım. Kardeşim biri dört tane kullanmış, biri bir tane kullanmış. Ayıptır. Evet. Öyle bir bakış açısı ile ayıptır. Doğrudur. Fakat bu chip-on filmlerin de kendi içlerinde bir ebatları ve işlevleri var. Şimdi ben haksızlık edemem. Evet, ben sizlere rakamları veriyorum ama tabii ki bahsi geçen chip-on filmlerin özelliklerine de bakarak veriyorum. Aa olmadı canım falan diyorum. Neden dediğimi söyleyeyim. Aynı ebat, güç ve özelliklerdeki chip-on filmleri kıyasladığımızda rakam düşerse bizim için sıkıntı oluyor. Burada şöyle bir durum var. Size çok böyle sıra dışı bir örnek vereyim. Öğlen yemeğindesiniz, çok acıktınız. Gittiniz pideciye. Ya baktınız ki bir porsiyon pide size yetmeyecek. Ustam oradan bir buçuk kıymalı yumurtalı diyorsun. Yani bir porsiyon değil de bir buçuk porsiyon istiyorsun. Veya abi var ya öleceğim açlıktan bana duble getir diyorsun. İşte chip-on filmlerdeki durum da odur. Örnek veriyorum, panel onarım merkezi sahibi arkadaşlar bilirler. L S serisi dediğimiz chip-on filmler vardır bizim. Yani toplasanız iki santimdir. Fakat D B serisi, Dongbu firmasının ürettiği D B serisi chip-on filmler vardır. Bunlar dört, bazıları dört buçuk santimdir. Bir de yine Dongbu'nun ürettiği ama başka markalar da üretiyor. Hatta yine Samsung'un kendi üretimi de var mıydı? Çok hatırlayamadım. Neredeyse on santimlik chip-on filmler var. E şimdi arkadaş bu chip-on filmin bir tanesi iki santim, bir tanesi on santim. Tamam, burada santimler belki anlatmak istediğim şeyi size anlatmak için teknolojik anlamda doğru bir yol değil ama ne anlatmak istediğimi anlayabilmeniz adına e, daha kolay bir yöntem. Burada da konuyu nereye bağlıyoruz? Evet, adam dört adet dört santimlik chip-on film kullanmış. Öbürü bir adet on santimlik chip-on film kullanmış. Yine de tasarrufa gitmiş. Netice itibariyle bu chip-on filmlerin ebatları da iş yüklerini de ifade ediyor bize aynı zamanda. Dolayısıyla nereye bağlayacağız konuyu? Bu televizyonda seksen beş inç olmasına rağmen on iki adet chip-on film kullanılmış olmasını tam eleştirmek üzereydim ki her zaman yaptığım araştırmaları yaptım ve çip kodlarına ulaştım. Çip kodlarından kontrol ettim ki dostlar, Yani şöyle söyleyeyim, standart çip ile ifade edersek neredeyse yirmiye tekabül edecek seviyede çiple üretilmiş sonuca ulaşabileceğimiz bir değer var ortada. Yani seksen beş inç olmasına rağmen on iki adet chip on filmle üretilmiş olması negatif bir durum ifade etmiyor bizim için. O konuyu da anlatmak istedim. Peki Adem Helvacı, bu kadar teknik ve gereksiz derin detay verdin. Biz şurada televizyon nedir diye öğrenmeye girdik. iki saattir kafa ütülüyorsun. Hiç öyle demeyin. Videonun başında zaten sizlere izah ettim. Bu bir ürün inceleme videosu değil. Teknik bir sohbet videosu bu. Alınır mı alınmaz mı konusuna gelecek olursak, fiyatıyla kıyaslayacak olursak her zaman söylüyorum. Bakın Mehmet Atmaca elektronik üretimlerini benim ön plana çıkarıyor olmamın sebebi aslına bakarsanız sundukları ekonomik tablo ve aynı zamanda da ürün içerisinde kullandıkları materyallerin kaliteli olması. Elbette ki onlar da kendilerince tasarrufa gidiyorlar ve onların gittiği tasarrufların da yan etkilerini de biz görüyoruz. Görüp ama söylüyoruz. Biz bunu gizlemiyoruz. Elimize tutuşturulmuş metinler okumuyoruz biz. Benim bugün şu videoyu ne çektiğimden ne çekeceğimden Mehmet Atmaca Elektronik'in haberi bile yok. Hiçbir zaman olmadı. Yani biz bir, bir buçuk yıldır neredeyse çalışıyoruz kendileriyle. Hiçbir şekilde bu benim yapacağım hiçbir videonun ne zamanından ne içeriğinden ne süresinden hiçbir şeyinden haberleri olmadı bugüne kadar. Sağ olsunlar, güveniyorlar, ürün gönderiyorlar. Biz söküyoruz, bakıyoruz, parçalıyoruz. Elimizden ne geliyorsa yapıyoruz. Sizlere detayları aktarıyoruz. seksen beş inç L G üretimi WEBOS işletim sistemli bir televizyonun yirmi beş ile otuz bin lira arasında olduğu bir ortamda seksen beş inç Mehmet Atmaca Elektronik üretimi WEBOS işletim sistemli bir televizyonun hem de Acer Unipak Optronics panel ile üretilmiş bir televizyonun on dokuz bin beş yüz liraya satılmasını yani ben yadırgamadım. Ama tabii ki tüketici olarak biz istiyoruz ki daha ucuzu olsun. Dün kendime, ha bu aralar belki de bun, bunlar cep telefonuyla beni izlediğiniz, cep telefonu kaydıyla beni izlediğiniz son videolar olabilir. Nihayet dün bir Canon E O S M elli satın alabildim. İşte o satın alma sürecinde neler çektiğimi ben de biliyorum. Netice itibariyle ben de bir tüketiciyim. Dolayısıyla keşke o E O S M elliyi üç bin beş yüze verselerdi de ben alsaydım. Yani, e, onlar üç bin beş yüze verdi de ben mi illa alın size altı bin beş yüz dedim. Yani biz de isteriz tüketici olarak ki on üç bin liraya satsın Mehmet Atmaca Elektronik bu televizyonu. Ama hani, e, mantık çerçevesinde ilerlemek gerekiyor. Ülkenin koşulları da ortada. E, yirmi sekiz bin liraya L G alacağıma on dokuz bin liraya ONVO alır mıyım? Kişisel fikrimi söylüyorum dostlar. Söz konusu hele ki L G'nin yetkili servisleriyle bir kıyaslama olacaksa, ki biliyorsunuz Mehmet Atmaca Elektronik'in servis yapılanmasını eleştiriyorum. Kendileri de biliyor zaten bunu. E aga öte yandan bakıyorum karşımdaki rakip L G'nin yetkili servisi. Yok ya, direkt giderim şu gözümü kapatırım. seksen beş inç ONVO O V seksen beş beş yüz WEBOS işletim sistemli Acer Unipak Optronics panel ve Hikeen anakartlı televizyonu rahatlıkla ben alırım. Sizi bilemem. Yorumlarda görüşürüz. Hoşçakalın.